Merhaba çocuklar. Bugün sizinle E sesiyle bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimiz için böyle bir kağıda bir E sesi çiziyoruz. Bir de mısıra ihtiyacımız var. Siz nohut, fasulye, pompon da kullanabilirsiniz. Ne yapıyorum? Önce mısırımı alıyorum. Böyle çizgilerin üstüne koyarak mısırla çizgileri kapatıyorum. İsterseniz çocuklar siz bunu e, yapıştırıcı sürüp bunları yapıştırabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz böyle üzerine de dizebilirsiniz. Ben böyle diziyorum. Evet, mısırlarım küçük olduğu için biraz dizmesi zor olabiliyor. Hmm. Şöyle hızlıca dizmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi son kısmına geçtim. Evet, gördünüz mü çocuklar? E sesi biraz da tarağa benziyor. Böyle tarak gibi üç tane dişi var. Ben dizmeye devam ediyorum. Şöyle. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi dizdim ve E sesini oluşturdum. Evet çocuklar, siz de bunu yaptıktan sonra bize videosunu gönderebilirsiniz. E B A'ya da yükleyebilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.